Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte merdiven toplama oyunu oynuyoruz. Duyduğunuz gibi yanlış duymadınız. Merdiven topluyoruz bildiğin yahu. Bildiğin merdiven toplama oyunu. Yani merdiven topluyorsunuz. Bunlar blok aslında. Ama merdivene dönüşüyorlar. Bakın bütün emeklerini yıkıyorum. İşte bir blok mu? Yani bir tanecik almam yeter. Çarpı 2. Kanalıma merak etmeyi unutmayın. Şu çarpı 2 bir daha çıkarsa. Neyse. Artık başka blok toplamama gerek yok zaten. Ve birinciyiz. Bir şeyler yapıyoruz Minecraft gibi. Bu ne? Evet. 2 yıldız mı? Ne alaka ya? 1 yıldız. Ay 3 yıldız olması gerekiyor. Damlaya damlaya görür anladık. İsmimiz ne oyunu? Oyun gezegeni yazdım. Doruk'un oyun gezegeni uzun olurdu hem. Ve başladık. Onu ben aldım. Şu an hepinizi alabiliyorum. Al. Ah, hadi. Hadi. Şunu niye alamadım? Şu an uzaya çıkabiliyor. Hiç de azalmadı neredeyse. Evet, reklamdan sonra devam edebiliyorum. Şöyle şey açtık. 9 artıyı da aldım. Artık blok toplama bile gerek yok. Azalmadı bile, azalmadı. Başarı bile kazandık. Ya kale yapıyoruz, kale. Ha, bana 3 yıldızlarla gel. Ne eklersen onu biçersin, anladım. Böyle yeni bölümümüz. Oha daha ne ara? Çarpı 2'yi unuttunuz mu? Bölü. Aa bölü işte. Ay bölü. Aa kafam karıştı. Şu yeşilliği alsam mı diye düşünüyorum.
Mavi yok. Mavi kalmadı. Bari morun. Evet arkadaşlar, tam olarak burada kalmıştık. Oh! 9 eksi ne ya? Ha, 9 artı burada. Yani bütün mavileri topluyorum. Ve çarpı 2'mi de alıyorum. Daha çok blok toplayalım. Ve reklam girmeden bitirebildik mi? Bitiremedik. Evet. Az önce yaptık. Reklamımızı izledik. Bonus bölüme ihtiyacım yok. Başlayalım. Mor gidiyordu az kalsın. Ne az kalsın? Gidemiyor. Şurada. Başka mavi kalmadı. Kırmızı hepsini geçtim. Evet arkadaşlar, tam bitiriyorduk be. Tuk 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 tuk. Anladık tuk tuk tukunu da. Çıkalım artık şuraya. Oo, birisi bizden önce çıkmış. Çarpı 2 var. Morcuk asla geçemeyeceksin. Hoppadik. Daha çok blok toplayalım. Evet. Geldik ve birinciliğimizi kaptık. Ve uzaya uçup bütün blokları koyduk. Bu kale olunca diğer şeylere geçiyoruz galiba. Paramızı da aldık. Yani bu paralar ne işe yarıyor bilmiyorum. Oyunun ismi de burada da yazıyor. Ben blok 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 artı 5 benimdir. Bedavaya beleş 5 blok. Ding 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 du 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 du. Bence bu bloklar tam yetmez ama birilerini öldürerek, yani düşürerek <clears throat> blok kasabiliyorum. Uzaya çıktık. Yani yüklerimiz uzaya çıktı.
Seni düşüremedim. Gelir gelmez düştün. Şu an o kadar fazla topladım ki arkadaşlar. Bir deneyeceğim azalmayı. Yok abi, azalmıyor. Bu blok anca bir yılda biter. Kanala abone olmayı kaçmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Şöyle birazcık daha toplayalım da çok gelsin. Aynen. Ve nasıl tam yetmiyor? O kadar blok topladık be. Burada interneti kapattım. Ondan reklam gelmiyor galiba. Yok, gerek yok abi. Tamam, ne eklerse onu biçersin. Böyle almayacağım. Ya yukarı çıkıyorsun ya alta. Yani bence alt daha mantıklı. Bunların hepsi benim. Deyim sana dedim. Ya da üst daha mantıklı. Üstte hem kaydırak var, kayarsın. Bak oraya toplamana gerek kalmadı. Bip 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 bip. Ama eskisi kadar büyük yapamadık. Ve kale tamamlan. Çok like gelirse devamı da gelir. Çok başarının kilidini açtık be. Karakterlere bir bakayım. Niye açsam? Bir yani kimi açsam diye düşünüyorum. Yok, karakter olarak hiç kimseyi açmayacağım. Neyse, ben maviş olarak devam edebilirim. Bu son round olsun. Brik, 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 çarpı 2. Brik, brik, 7 artı. Daha bir saniye bile sürmeden çok fazla blok topladık. Şöyle alayım bloklarını. Seni de alayım bloklarını. Tekrar alayım bloklarını. Ya da seni sadece aşağı bırakayım. Hadi, hadi. Düştüm. O kadar fazla bloğum oldu ki ekranım genişledi. Arkadaşlar burada toplam kaç blok vardır yorumlara yazın. Bence tahminim <laughs> milyonlardır. Hiç blok bırakmadık ki.
Evet, geldik. Çarpı 2 aldım. Az önce ne oldu? Şuraya geleyim. Bu blok kaleyi tamamlar. O kadar yükseldik ki göremiyorum artık hiçbir şey. Görüşürüz yeşil. <laughs> O kadar yükseldik ki kale şu an coşuyor. Bloklar hala da bitmedi. O kadar fazla. Evet. Bu video bu kadar arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamı gelmesi için çok like gelsin. Sizi çok seviyorum. Bye bye.